Bu arkamda gördüğünüz Mercedes'in ikonik tek silecek teknolojisi ve fark edebileceğiniz gibi ortaya konulmuş standart tek bir silecek değil. Camın tümünü temizleyebilmek için ilginç bir hareket yapıyor ve bu yüzden özel bir mekanizmaya sahip. Bu hareketi yapmasını sağlayan mekanizma da işte bu. Araçların mühendisliğini 3 boyutlu yazıcıyla basarak anlattığımız serimizin geçen bölümde standart sileceklerin nasıl çalıştığını anlatmıştım. İşte o mekanizmanın sonuna bu mekanizmayı bağladığınız zaman Mercedes'in teknolojisi ortaya çıkıyor. 4 bar mekanizmasını standart ortadan tek bir sileceğe bağladığınız zaman bu silecek köşeleri silemeyecektir. Ortaya geldiği zaman camın üzerinden taşıyacaktır ve bunun sebebi de çok basit, camın dikdörtgen yapısı. Bu durumda Mercedes mühendisleri oturuyorlar ve bir mekanizma bulmak zorunda olduklarını fark ediyorlar. Bu mekanizmanın yapması gereken şey basit. Sağdayken kısa olması gerekiyor. 45 dereceye geldiğinde uzaması, ortaya gelince kısalması, diğer 45 derecede tekrar uzaması ve kenara geldiğinde yine kısalması gerekiyor ki işte bu araştırmanın sonucunda ortaya bu mekanizma çıkıyor. Bu mekanizmada gördüğünüz mavi dişli siyah dişlinin yarım turunda tek bir tur atıyor. Sileceği mavi dişlinin kendisine bağlarsanız sileceği itip çekerek belli açılarda belli pozisyonlara getiriyor. Mavi dişli en soldayken sileceğiniz de içeri doğru çekilmiş durumda. Sileceğiniz 45 dereceye gelince dışarı çıkıyor, ortaya gelince içeri giriyor, diğer 45 derecede tekrar dışarı çıkıyor ve kenara geldiğinde tekrar yavaşça içeri doğru giriyor. Mercedes mühendislerinin yaptığı bu basit ama dahiyane mekanizma işte aslında tek bir sorunun mühendislikte birçok güzel çözümünün olduğunun bir kanıtı. Bu yüzden bu basit mekanizmanın yeri benim için ayrı. Her bölümde olduğu gibi bu mekanizmayı da abonelerimizden birine yolluyorum.